<coughs> Aynen söylediğim gibi servis. Keşke oraya park etseydim be. Özel otomobil. Fakat bu işlem şaşmaz. Akşamına geç kaldık. Güçlü Mossad. Tekrar başlıyoruz. Niyet ettim akşam namazını. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Allahu Ekber.
Evet. Bu öyle fazla laf edilecek bir şey değil. Normal karşılanabilir. Fakat tam ben bir rekat kıldıktan sonra açılması, bütün gün ses çıkarmayan, çıtı çıkmayan, kulağı duvarda şimdiki gibi. Tam bu an ve ikinci sefer bozup tekrar başladığımda buyurun geliyor. Aynı köpekli bir tane daha geçirdi. Hiç tesadüf değil. Bunu daha önce çok yapıyordu. Ne zaman bu kurumlar, devlet kurumları bunun senaryosuna uyduğu zaman, bugün olduğu gibi güç gösteriyor aslında. Yoksa hiç çıt çıkmaz. Evet. Tekrar bozdum çünkü şeytanlık bu. Sesini kapattı. İki rekata, son iki rekata başlar başlamaz yine açtı. Buyurun. Şeytan budur. Aynı şarkı. Açık bırakalım o zaman.
Elhamdülillah, Allah kabul etsin. Evet, bu şeyleri çok yaşadık eskiden. Ki bu bir şey değil. Son ses bu duvarımızı çatlattı. Duvar titriyordu. O yoksa birini ayarlıyordu. Tadilat, matkap sesleri. Bu da planlı. Bakalım ne kadar sürecek.
Meclise sunulan yeni teklifte skuterlara yasal çerçeve çiziliyor.
Evet, yemeğe geçiyoruz. Dut dut diye ışığımın yandığını haber verdiler.
Buna göre skuterlarda yolcu
Ben çıktım buraya geldim.
İki işçi burada hayatını kaybetti.
Kürekle, kazmayla elimizde gelen hemen zaten itfaiye ekipleri, AFAD, polis arkadaşlar, görevli arkadaşlar, sağlık memurları, ambulans hepsi geldi.
Evet. Bu tamamen planlıdır. Kurban edilmişlerdir.
toprak kaymasını
Toprak kaymasından orada.
Çevre binalardaki durumu, arkadaşlar yüksek binaların
İzleyin be.
gibi apartmanda bir
Araziyi izleyin. Evet. Kim o inşaatı yapıyor?
İnşaatçılar Birliği.
Depremle sarsıldı. Muğla açıklarında
otuza yakın deprem.
Bir sarsıntı daha meydana geldi.
Ege otuz üçte dur veya altmış altıda.
İki deprem de Türkiye kıyılarında hissedilmedi. Sarsıntılar sabah saatlerinde de sürdü.
Son bir günde bu tezgahlar, kumpaslar kurulduğu günde Soylu'yu gösterdi.
on dokuz yıldır çalışma gerçekleşiyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu sosyal medya hesabından müjdeyi paylaşmıştı.
Kurbanlar gidiyor.
İçişleri Bakanlığı Koordinesi Jandarma Genel Komutanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yürütülen bu yana sadece tren yoluyla teslim olan örgüt mensubu sayısı da yüz seksen bire yükselmiş durumda.
Biraz laf dinle, şeytanın başı, yılanın başı nerede? Kapandı son sözüm çıktı mı bilmiyorum. Anla. Yılanın başı nerede anla.
Sevgili seyirciler, örgütteki çözülmenin
Anla.
Kayseri'nin Sarıkız ilçesinde orman yangını çıktı.
<laughs>
Yangını itfaiye ekipleri müdahalesi devam ediyor yangına.
Hiç tesadüf değil, kutlama bu.
Yangın Sarıkız ilçesine bağlı Yenioluk ve Kısraklı mahallelerindeki ormanlık alanda çıktı.
Bunu anla Süleyman Soylu. Anla Kayseri'de orman Kayserili.
Türkiye, dünyada işbirliği yapabilen sayılı ülkelerden
Sesi soluğu kesildi.
Geliştirilecek. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, bir üretim tesisinde yılda on ton üretim yapılacak.
Müzik zevki o kadardı. Elhamdülillah diyene kadar. Aynen böyle. Yemekten sonra odama gireceğim gidiyor. Kapat. <coughs> Çay koydun mu canım?
Koydum.
Tamam. Evet.
Depolama sistemi Akbank'ın meclise sunduğu çevre ajansı teklifiyle hayata geçirilecek.
Burada oturmuyoruz. Kapatabilirim.
Çevre ajansı bir yıl içinde yapılan
Kendi kendine mi konuşuyorsun Yusuf? Yusuf Bey. Sen kendi kendine konuşuyorsun. E, balkona çıktık tıkırtı. Böyle bütün gece. Kalıcı. Diğerleri de. Her zaman. Daha aşağısını biraz masumca yapmış. Bir otomobil bir... <coughs> Sağ ol canım. Ve tıkır tıkır çıkar çıkarmaz. Siyah köpeklimiz damladı. Bu atak şehirden gelenin köpeğiyle. Davaya düşürmek için. Aynı kadın mı bilmiyorum. Kaç tane köpeği var. Hı. Ve düğmeyi zor açtık. Ardından hemen bir tane daha. Bu sefer erkeği. Başka bir köpek mi bilmiyorum. Çiftlikleri var.
Bu çifti üzerimize saldı şimdi. Hiç dinleyecekler her gün aynen söylediğim gibi. Beni mi çekiyorsun? Seni dava ederim ha. Ve bu psikopat narsist, bu şeylerin lideri, Mossad'ın lideri bu şeyleri yönetiyor. Üstüne gidilmiyor. Tüm ülke çapı. Böylece bilmiş olun. Tüm bu hayvanlı cadılar, bu tipler hepsi bu Akbaba bayrağı altındadır. Karım diyor, sen seni içeri alırsalar ben burada durmam diyor. Daha beter yeri seçiyor. Arkadaşı var. Onun da evinin önü kaynıyor kedilerle, hayvanlarla. Veya kiraya çıkarım diyor. Sanki paramız var. Burada kalmam diyor. Hepsi bana saldırır. Ne olacağını biliyor. Fuat Avni kakadır diye kimdir biliyor. Ardından diğeri de damladı. Helikopter uçuşurken. Dün lafını ettik diye yok. Bu şey be bizim T V sekiz aşçısı Taylandlı'nın köpeğiyle. Buyurun görün. Bağlantıyı görün. Hı hı. Ve diğer güçlü sesi de orada. Yanlış düğmeye bastım, kapandı. Bu sefer ben kapattım. Yanlışlıkla. Biraz daha havlat duysunlar. O köpeği de orada. Evet, gücü görün be. Akbaba gücü, Orhon gücü. Fırt gırgır Avanakavni gücü. Fuat Avni gücü. Mossad gücü. Aynen öyle. Dün laf ettik dedik. O tren tırla çarpışmış, kaç tane ölü. Ee, nerede bizim Taylandlılar? Ee, bu sefer e, T V sekiz ahçısı Pitbull'la değil, onların köpeğiyle gelecek. Bağlantıyı görmeyen kör. Ve ardından bir tane burada koşturacak.
Videoya yakalanmamak için yıldırım gibi. Bilmiyorum yakaladım mı? Siyah beyaz bir yaratık. Ben size şu kadarını söyleyeyim bu iddialarıma. Bana inanmayan haşredilecektir be. Bekleyin görün. Balkonda oturuyoruz. Bir tane de gönder oraya iki ayaklı olarak. Sıçsın, işesin, suratı karıma dönük olarak. Sıyırıp donunu gönder cadılar üç tane balkonumuzun önüne sıyırsınlar. Ufak çocukların karşısında donlarını yetişkin yetişkin işesinler. Tekrar yapsana be. Bu internet üzerinden beni takip eden, bu narsiste kanmış olanlara da söylüyorum. Benim oradan ne yaptığımı siz bilmiyorsunuz be. Hı. Sadece farz ediyorsunuz. Sizin için cehennemi hazırlıyorum. Açık tutuyorum kapısını. Gece yarısı sürekli böyle zamanında zamanında kalkmam, uyandırılmam. Her zaman yayınladığım şeylerdeki kapaklardan seçilen belli, açıkça belli olmalı size kim yönetiyor diye. Bana, bana ruh hastası, bana ruh hastası damgası vuranlar sizsiniz deli be, besbelli. Aynı şekilde peygamberlere de kim bilir kaç yüz bin kişiye de öyle damga vurdunuz. Sizsiniz deli be. Peygamberlerimiz asla deli değildi. Sizler deliydiniz. Kur'an'da denmek istenen o zaten. Elçisi ona deli diyormuşlar. Kim bilir o nasıl mucizeler göstermişti. Ben öyle bir şey değilim. Hiçbir mucizem olmadı. Yine göz göre göre ona deli, Kur'an'da denmek ise o asla deli değildir. Sizler delisiniz denmek istemiştir. Sizler delisiniz ve körsünüz, bu şeytanı yok etmiyorsunuz. Çocuklarınıza kabul ediyorsunuz bu parazitleri, bu şeytanların saptırmalarını. Neler yapıyorlar?
Oo. Sadece yetmişlere dönelim. Nasıldı insanların hali? Ben geldiğim zaman nasıldı be? Herkes birbirini becermek için yarışıyordu. Ne oldu Fuat Avni, müzik zevkin bitti mi? Çok sessiz oldu burası. Koysana biraz dinleyelim be. Ebru Gündeş yok mu? Ebru Gündeş koy. <laughs> Çok iyi sesi var. Bülbül gibi. Azer Bülbül onun bülbül gibi fakat yok edildi. Neymiş hiç bile değil. Nereden halloldu belli. Müslüm Gürses gibi. Hiç unutamıyorum yani. Uf. Balkon. Müslüm Gürses bizden haraç istemişti. Ya doğrudur ya da gözümü korkutmak için. Bak. Müslüm Gürses'in başına gelenlere bak. Ee, usludur. Derin derin düşünüyorum o zavallı Tayland'da da yani. Yolculuk yapıyorlar trenle, kaç tane ölü. Ha, bir tırla, hangi nasıl bir tırdı o acaba? X hamster mı? Oo, ama çok uğraştım düğmeyi açmak için. Bir baskı var. Neyse, ezan okuyor, kapatıyoruz, onu söylemek için. Allah gerçek Müslümanın namazını kabul etsin. Hmm, uzun süre avladı, avlattı. Videom biter bitmez. Evet, yeni bir hayvanlı avlatma operasyonuna yeni bir çıllık. Ne yaptı orada, sıçtırdı belki. Avlatmak, sıçtırmak için geldi. Ve bizim kafeci onu durdurdu gibi. Allah razı olsun senden. Artık size yüklenmem. Orada hayvanıyla gelip diğer havlatanlar, sıçtıranlar gibi kafede oturacak çocuk parkının karşısında köpeğiyle. Ve diğer şıllık turlarken Hala devam ediyor. Orada iki tane koşturan hayvan var. Penceremin önünden. Evet. Tabii panjuru açar açmaz sesleri kesildi. Yeni bir Wicca satanist cadısı, yeni bir köpek. Birazdan videom gelecek.